Bir kere artık ağızdan alınan bir östrojen yok. Sentetik hiçbir şey kullanmıyoruz. Tamamen krem formatını kullanıyoruz ve bioidentical denen vücuttaki hormonun aynısını kullanıyoruz. Ve yanına bir de estriol dediğimiz gebelikte 150 kat artan ve meme kanserini koruyucu olan hormonu da koyuyoruz. Ve bu hormon karışımı 2020'nin Mart ayında FDA tarafından approve oldu. Yani kabul edildi. Ve 15 senenin sonunda şu ana kadar ben 18 senelik menopoz doktoru olarak veya menopozla ilgilenen doktor olarak hiçbir kanser vakası görmedim.
Peki bu önemli bilgi.
Yeter ki siz dengenizi iyi sağlayın.
Evet, sağlayın.
Denge anahtardır.
Peki nasıl sağlayacağızla ilgili bir soru daha. Hocamızın tüm anlattıklarını ben yaşıyorum. Erken menopoza girdim ve hiç enerjim yok. Hayata karşı hiçbir amacım yok gibi yaşıyorum. Spora başladım, hani zorladım kendimi diyor ama ondan da keyif almıyorum. Şimdi bu ve bunun gibi milyonlarca kadına hocamız buradayken ne tavsiye edersiniz?
Testosteron ilk baştan, daha sonra tabii ki östrojen ve progesteron. Progesteron ruh halini dengelemek için, östrojen enerjisini sağlamak için ama testosteron, yani bu hep unutulan bir hormon. Ben bunu daha yıllardan beri hep böyle büyük konferanslarda sorardım. Niye testosteron ilave etmiyoruz diye. Testosteron hep insanın aklına cinsellik olarak konulmuş şimdiye kadar. Ama testosteron bir kendine güven duygusunu sağlar, enerjiyi sağlar, kas gücünü sağlar. Yani bir şeyi buradan yakalamak, almak testosteronla ilgilidir. Kan yapımından sorumludur. Trigliseritleri düşürür, iyi huylu kolesterolü artırır, kötü huylu kolesterolü düşürür ve testosteronun reseptörlerinin %90'ı kalptedir. Kalbinizin iyi kasılması testosterona bağlıdır. O bir sürü insanı görüp hani bunamış dediğiniz insanların ağzına iki damla testosteron damlatın. 1-2 saat sonra gelin bakın gözleri nasıl açılmış olarak göreceksiniz.
Ve bunun hiçbir yan etkisi olmadığını söylüyorsunuz dışarıda.
Hayır, testosteron meme kanserini koruyan en iyi hormondur.
Peki. Merhabalar, yaşım 45 ve geceleri bir soğuk bir sıcak oluyor. Biyo eşdeğer hormonlar kullanmak istiyorum. Bu tam ne demek hocam, onu da anlatırsınız.
Evet, evet. Yani, evet.
Şu anda adetim düzenli bir şekilde ama uyku düzenim çok kötü demişler.
Uyku düzeni için bizim yaşı kaçtı pardon, 30, 45, yani onun tabii ki progesteron düştü, her şey düştü.
45.
Yani bu gayet doğal olarak bir şey. Çünkü yaşla beraber bütün hormonlar aşağı düşüyor. Artan 3 tane hormon var. Biz 45, 50'lere, 55'lere, 60'lara geldiğimizde bir tanesi kortizol, bizi dalgınlık ve unutkanlıkların sebep olan.
Hı hı. Ay, evet.
İki, insülin, bizi kilo aldıran ve diyabet yapan. Üçüncüsü de estron dediğimiz östrojenin bir cinsi ki meme kanserinden sorumlu olan hormon. O yüzden bunları erkenden tespit etmek mümkün. Artık çok değişti.
Mümkün. Evet, değil mi? Evet. Bir kuru erik molası verelim.
Okey.
Kuru erik menopozda kemikleri nasıl güçlendiriyor diye hocamıza sormak istiyorum. Her gün kuru erik yemek kemik sinyal yollarıyla bağlantılı olan iltihap belirteçlerini azaltmaya ve menopoz sonrası kadınlarda kemik kaybının etkilerini azaltmaya yardımcı olabilir diyorum. Olur mu?
Evet.
Vallahi bu konuda hiçbir bilgim yok.
Sizin böyle doğal takviyelerle hiç şeyiniz yok.
Açıkçası. Yok, çok fazla ilgim yok. Yani bizim yine doğal takviye yapıyoruz ama işte patates, tatlı patates veyahut da soyadan.
Peki. Evet, onları söyler misiniz?
Tabii söyleyeyim yani bütün bu bioidentical hormonlar soyadan ve tatlı patatesden yapılıyor.
Hı hı.
Çünkü onların içinde soybean sterol diye bir molekül var. Bu kolesterole çok benziyor. Oradan enzimatik yollarla bunlar yapılıyor. Yani şu anda bioidentical denmesinin sebebi o. Hem vücuttaki hormonun aynısını kullanıyorsunuz hem de kaynakları doğal kaynaklar.
Hı hı. Peki. Bu doğal kaynaklardan kadınlar için önemli olan bir tohum döngüsü de var. Birazcık onlardan da bahsedelim. Mesela susam, keten tohumu, ay çekirdeği, kabak çekirdeği, birazcık önemlerini konuşabiliriz hocam. Bunlarla ilgili tohumların önemi.
Şimdi keten tohumu yüzyıllardan beri diyeyim İngiltere'de bağırsak boşaltmak için kullanılan bir tohumdur. Yani yağdır. Ondan sıkarak işte flaxseed oil dediğimiz keten tohumu yağı yaparlar ve onları bağırsakları boşaltmak için kullanırlar.
Evet.
Yani tek tane olarak keten tohumu çok tüketirseniz ezdiğiniz anda yarım saat içinde tüketmek zorundasınız ama mikroskop altına bakarsanız keten tohumunun kenarları çok keskindir ve bağırsaklarda bayağı hasar oluşturuyor.
Oluşturabiliyor.
Evet.
Peki menopoz dönemindeki beslenmenin önemini çok çok iyi biliyoruz. Hocamız buradayken hemen kendisine soralım. 50 yaş üstü ya da menopoza kaç yaşında girildiyse kadınlar özellikle neler tüketmeli? Siz ne tavsiye ediyorsunuz?
Şimdi bir kere şunu söyleyelim. Bu çok önemli bence bir konu. Yaşlandıkça daha çok protein almamız lazım.
Yani neyi azaltarak daha fazla protein mi yoksa?
Yani bir kere yağları ya da karbonhidratları daha çok azaltıp biraz protein oranı artırmanız lazım. Şimdi bize geliyorlar diyor ki kolum sarktı. Kol sarkmaz. Sadece adelenizi kaybettiniz.
Kası gitti.
Egzersiz yapmadınız, büyüme hormonunuz düştü. Testosteron kas yapmaz, sadece büyüme hormonu yapar ve siz yeteri kadar fiziksel egzersiz yapmadığınız için kolunuz sarktı. Yüzünüz niye sarktı? Yüzün sarkmasının 6 nedeni var bizde. Birincisi testosteron eksikliğinizdir. İkincisi büyüme hormonu eksikliğinizdir. Üçüncüsü DHA dediğimiz böbrek üstü bezi. Dördüncüsü yeteri kadar protein almıyorsunuzdur.
Hocam büyüme hormonundan biraz bahsedebilir miyiz?
Östrojen. Tabii ki bahsedilir. Büyüme hormonu Amerika'da yılda 4,6 milyar dolarlık kullanılıyor. Bütün o gördüğünüz film artistleri hepsi büyüme hormonu kullanıyor.
Neyi büyütüyorlar hocam?
Ama maalesef değil. Yani büyüme hikayesi o 18 yaşına kadar olan şey dönem.
Nedir yani?
Ama 18 yaşından sonra zaten büyüme hormonu azalıyor. Yani her zaman gittikçe düşmeye başlıyor. Fokuslanmanız bir işe büyüme hormonuna aittir. Gözlerinizin daha iyi görmesi büyüme hormonuna aittir. Çünkü gözünüzün etrafında 4, 4, 8 tane kas var. Bu kaslar testosteron ve büyüme hormonuyla çalışır. Biraz bir damla damlatın şeyi büyüme hormonu gözlerinizi bir yarım saat bekleyin %30 daha net göreceksiniz. Bunu bana yaptılar ve ben de onu gördüm yani kendi şahit oldum.
Çok enteresan.
Bana yaptılar. Yani büyüme hormonu gençlik hormonudur. Oldu mu? Yani Türkiye'de daha 3-4 milyon dolarlık bir şey satılıyor. Çok daha az. Türkiye bilmiyor bunu. Yani cildin kalınlaşması büyüme hormonuna aittir.
Bilmiyoruz, evet.
Yüzün sarkmasının engellenmesi, görmenizin daha iyi görmesi, ne bileyim yağ dokunuzun erimesi, kıkırdak dokunuzun daha iyi olması, kas yapınızın gelişmesi.
Yani yapmadığı şey yok ki.
Yani şimdi siz böyle söyleyince <laughs> biz böyle biraz kaldık o zaman.
Hı hı.
Herkes büyüme hormonu kullansın, ne cildi kırışsın, ne gözleri bozulsun, ne yaşlansın, böyle bir şey mümkün mü?
Ama işte bir yerde baktığınızda ömrünüzün uzaması büyüme. Çünkü telomeri uzatıyor. Mesela omega 3 de telomeri uzatır.
Ama nasıl bir ömür, nasıl bir ömrü uzatma bu? Yani ömür uzadı ama başka hastalıklar da gelecek mi?
Gelebilir tabii ki. Yani büyüme hormonu verdiğiniz anda kortizol biraz düşüyor, bağışıklık düşüyor.
Bir sürü şeyler de büyüyebilir.
O yüzden bağışıklığınızı kuvvetlendirecek bazı şeyler vermeniz lazım. Ama büyüme hormonu çok sık kullanılıyor, çok fazla kullanılıyor. Türkiye korkuyor.
Gerçekten mi? Türkiye korkuyor ama bazı şeyler de göze alıyorlardır herhalde kullananlar diye düşünüyorum.
Vallahi benim hastalarım kullanıyor ve şu ana kadar da hiçbir şikayet olan kimse görmedim.
Peki.
Gayet de iyiler yani.
50 yaş üstü süper yiyeceklere geri dönüyorum. Bitter çikolata ile ilgili ne düşünüyorsunuz?
Bitter çikolata tabii ki yani serotonin arttırması, işte dopamin arttırması vesaire konusunda oldukça iyi. Yani bunu, ama bunu şöyle söyleyeyim.
Hı hı.
Çikolatalar tek kalıp halinde yapılıyor ve parça parça halinde yapılıyor. Bunun sebebi buradan bir parça koparıp damağınıza koymak, onu erimesini beklemek. Ondan sonra öğlene doğru bir parça daha koyarsınız. Akşama doğru bir parça. Serotonin seviyeniz hep aynı kalır. Ama oturup da çikolatayı yerseniz, bitirirseniz bir anda serotonin yükselir. Vücut serotonine karşı son derece cimridir. İçeri bir çektiği anda depresif olursunuz. Mesela çok iyi bir sandviç yiyin. Kendiniz çok güzel bir sandviç hazırlayın. Yani yedikten sonra o kendimi çok iyi hissediyorum dersiniz ama yarım saat sonra aynaya bakın, yüz düşmüştür. Çünkü beyin serotonine karşı son derece cimridir. Yoksa hepimiz yollarda gülerek yürürdük. <laughs> Yani enteresan bir şey.
Ama evet, çok çok güzel söylediniz. Yani o bitter çikolatayı gün içerisinde 2-3 parça şeklinde yayabiliriz.
Parça parça. Parça parça. Aynı şey.
Habire aynı mutluluk düşünsenize.
Yani aynı mutluluk. Yani öyle yaptığınız zaman devamlı olarak serotonin değeriniz iyi kalır. Yani depresyon dediğiniz şey işte serotonin, dopamin, noradrenalin dengesinin bozulmasıdır. Genellikle serotonin aleyhine olur. Bu da bağırsak florasıyla ilgilidir falan falan. Böyle gider konu.
Kuşkonmaz.
Kuşkonmaz o konuda bilgim yok.
Peki.
Beslenme uzmanımız burada. Esasında o daha iyi cevaplardı ama.
Ona da sorarız. Kahveyle ilgili ne düşünürsünüz?
Kahve 20 ile 25 dakika içerisinde emilir ve 9 saat vücutta kalır kafein. Ama şunu unutmayalım, sabahleyin uyanır uyanmaz kahve içmek son derece zararlıdır. Çünkü ayılmak istiyorsanız yani bir pencerenizi açın, güneşi görün, güneş gözlüğü takmayın sabahleyin. O ışıkla beraber melatonin değeriniz düşer. Ama siz kahveyi içtikten sonra onun etkisinin gelmesi daha uzun sürüyor ve tiroidimizi bozuyor.
Kahve.
Tabii T4'ün T3 İçilmez.
Aç karnına kahve içmek mi yoksa kahve
Aç kahve içilmez. Yani onu bir kahvaltıdan sonra, bir şeyler yedikten sonra almakta büyük fayda var.
Çağlacığım.
Tiroid hapı kullananların çoğunun yaptığı hata bu. Yani alıyorlar tiroid hapını, 15-20 dakika sonra kahve içiyor.
Aç karnına kahve içmek.
Hiçbir şey yaramaz.
Of, bu da gitti.
Evet.
Bunu da içemeyeceğiz artık hocam.
Yani kahve güzel bir şey. İçine birazcık krema katın veyahut da içine ne bileyim kokonat yağı vesaire katın. O zaman emilmesi de yavaşlayacağı için bütün gün kafein ihtiyacınız kafein devamlılığınız olur. Yani düşmez kafeininiz. Bu tıpkı belki hatırlarsınız filmlerde işte Amerikalılar falan böyle bir yere yemeğe çıktığı zaman, çok içeceği zaman bir ufak yarım zeytinyağı Bir bardağın içine yarım zeytinyağı koyarlar, içerler. Ondan sonra git iç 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 iç. Emilmez. Dolayısıyla da sarhoş olmaz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.